Değerli cemaat, Allah razı olsun, uzaktan ve yakından geldiniz, teşrif ettiniz, bizleri dinlediniz. dinlediniz. Ee, hocama da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizleri bu mihrabı tevdi ettiği için e, bizi onurlandırdı. Teşekkür ediyorum. Buraya gelmenizin sebebi ölülerinizi yad etmek, ruhuna hitap edici bir şeyler söylemekti. Doğrusu. Yarın akşam Beraat gecesi değerli Müslümanlar. Beraat gecesi demek, beraat, temizlenmek, suçtan, cezadan, hatadan temizlenmek, kurtulmak, kurtuluş. Beraat gecesinde biliyorsunuz Allahu Teala bütün dünyadaki gelmiş ve gelecek insan ne kadar varsa onların ne yapacak? Defterlerini düzeltecek, bakacak. Kaderlerini bir sene içerisinde kim doğacak, kim ölecek, kim rızıklanacak, kimin başına ne sıkıntılar, kimin başına ne musibetler gelecek, hep onların telafisi, izalesi olacak yarın akşam. Onun için değerli Müslümanlar, bu geceler önemli gecelerdir. Tevbe istiğfar edelim, kulaklarımızı temizleyelim, abdest alalım, namazlarımızı kılalım, evlatlarımızı, çocuklarımızı, kızlarımızı, eşlerimizi İslam'a göre giyindirelim, yaşantıralım, yaşayalım ve yaşattıralım. Hem kendimiz hem yaşayalım. Biliyorsun ölüm yaşı kısaldı, ani ölümler çoğaldı. Eskiden biz imam iken hastalar yatardı, Kur'an okumaya giderdik, yıllarca yatardılar biliyorsunuz. Şimdi vuruyor, getiriyor. Kalp hastası, beyin kanaması, kanser, hiç dini bak bir tane yaşlı adam yok. Buralarda bir imamlık yaparken yaşlı insanlar vardı. Şimdi büyük biz olduk, kendimize küçük geliyoruz. Ölümden başka çare yok. Ölüm yok olmak demek değil. Ölüm yok demek insan birinci hayatı bitecek, ikinci bir hayatı demektir. Niçin buraya geldiniz? Ölülerinize bir miras, hediye göndermek için. Diyorlar ki Kur'an ölüye gider mi? Mevlid okuya gider mi? Dua ölüye gider mi? Ne diyor Efendimiz? İzâ mâtel insan inkatâ ameluhu. İnsan öldüğü zaman da bütün amelleri kesilir dünyada. Malı, mülkü, evladı, ibadeti ne varsa. Nesi kalır? Ve veledü salihun. Eğer o ölen anne baba geri iyi bir evlat bırakmışsa, hayırlı evlat, o ölüsü için devamlı böyle verir. Kur'an okutur, okutturur, para verir, ikram eder, elbise verir, yemek yedirir, yedirir, güler, güzel konuşur, tebessüm eder, iyi konuşur, iyi düşünür. Böyle işte bizi buraya toplandınız, bak ölüye sevap. Uzatmıyorum, kısa gidiyorum.
Sadaka-i cariye. Üç tane eser bırakacak ki ölü geri. Hayırlı bir servet. Bak işte gördünüz mü? Bu camiyi yapan yaptıran. Biz buraya geldik, bak ne güzel hocamız. Sesi güzel, mütevazı, edepli, ahlaklı, saygılı, duruşu özelliği. E siz bunları yapmasaydık bu eserler bize toplanmaz mıydık? Hepsi ibadet işte. Yol yaptırırsın, çeşme yaptırırsın, bir meyve dikersin, bir fidan dikersin, bir yere bir taş korsun, birine bir söz, güzel söz söyle, birine bir yemek yedirirsin, birine bir eser bırakırsın. Bunlar nedir? Öldükten sonra anne babanın ölüsüne gidecek olan sevaplardır bunlar. Güzel eserlerdir. Öteki üçüncü ve ilmun nafiun, iyi bir ilimdir değerli Müslümanlar. Eğer siz bu dünyada Allah'ı unutursanız, Peygamberi unutursanız, dinden imandan uzak kalırsanız, Allah'ı zikretmezseniz, Allah'ın hoşuna gitmeyecek işlerle uğraşırsanız ve men a'raza an zikri, eğer beni çok zikretmezseniz, anmazsanız, güzel konuşmaz, Allah ve Peygamber yolunda uzak kalırsanız, ne diyor ondan sonra? Ve nehşuru yevmel kıyameti a'ma, sizi kıyamet günü gözlerinizi haşredeceğim. Eğer bu kadar nimetleri dünyada görmez de bana itaat ve itikat etmezseniz, mahşer günü o gözlerinizi kör edeceğim. İ- iki ayette okuyacağım. Hocam ben kalbim rahat değil, mutmain olmuyorum. Rahat olmuyorum. Her şeyim var ama huzur olmuyorum. Ela inne bi zikrillah tetmeinül kulub. En büyük mutluluk Allah'ı bol bol zikretmek. Allah demek, estağfurullah demek, abdest almak, güzel konuşmak, namaz kılmak, zekat vermek, sadaka vermek, birine bir şey yedirmek, birine bir ikram etmek, sohbet etmek, akraba, komşu ziyareti yapmak, gidip gelmek, sıla-i rahim yapmak. Bunlar hep Allah'a zikirdir. Meyve dikmek, arazide çalışmak, çocuklarına güzel ikramlarda bulunmak, komşularına ikram etmek, komşunun hakkını hukukuna dikkat etmek, yaklaşmamak çok tehlikedir. Komşunun hakkına, malına, mülküne, meyvesine dokunmak en büyük suçtur. Bunun telafisi yoktur. Allahu Teala da karışmıyor mahşer gününe. Bu işlerinizi dünyada alacaksınız. Mahşerde bu işler temizlenmiyor. Vatan hakkı bir, komşu hakkı bir. Bu işlerden uzak kalın. Ama Allah'la olan işleriniz ben hallederim diyor. Kullarla olan işlerinizi bu dünyada halledin. Bunun telafisi yoktur. Değerli Müslümanlar, İkra kitabede kıyamet gününde öldüğün zaman da sırat köprüsüne geçerken Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap boğazına takılacak. Oku kitabını diyecek sana.
O zaman evlatların ve eşin gelecek yanına, kaçacaksın. Niye gidiyorsun baba? Efendim kocam niye gidiyorsun? Baktık hesap kötü burada. Ben sizi dünyada iyi idare edemedim, haram yedirdim, helal yedirmedim, iyi yetiştirmedim, namaza, niyaza, camide, komşuluk haklarına hiç dikkat etmedim. O zaman işler kötü değerli Müslümanlar. Yevme yefirru min ehi ve sahibeti ve beni. O zaman seni o çocukların ve eşlerin seni tanımayacak. Görüyor musun? O yüzden bu dünyada işlerimizi düzeltelim. Ölümler ani. Eskiden yatardık. Komşu bir, çok şahit oldum ben. Helallik dilerdiler komşularına. Yatma da yok şimdi. Helallik dileyemez. Akşam yatıyorsun, sabahtan ölü çıkıyorsun. Allah sizden razı olsun. Duaya geçiyoruz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bellagana Resulü Nebiyyül Kerim. Ve nahnu ala ma kâle razıkuna ve halikuna ve şahidina ve şakirina bi kalbin selim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkıbetil muttakin. Ve salatu ve selam ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, Kur'an okuduk. Kısa sure celler okuduk. Kaside okuduk. Senin ayetlerinden ve peygamberinin hadislerinden bir ibare söyledik. Yüce katında noksanlarını kabul eyle.
Amin.
Yüce semaya gönder ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri kendine kul, Habibine ümmet, Kur'an-ı Kerim'e layık bir kul eyle ya Rabbi ya Rabbi.
Amin.
Ellerimizi senin semana değil, senin rahmetine ve merhametine açtık. Bizleri affedersin diye kapına geldik. Diz çöktük, amana geldik. Ya Rabbi biz aciz kullarız, günahkar kullarız. Biz şaşar peşer kullarız. Hata eden kullarız. Affedersin diye huzuruna geliyoruz, tevbe ediyoruz. Bizleri bağışla ya Rabbi.
Amin.
Zat-ı tecelli, zat-ı bâkî hürmetine, Kur'an-ı Kerim'i de gizlemiş olduğu ismi azama hürmetine, tilavet edilen Kur'an-ı Kerimleri, yapılan teferruat-ı niyazları, senin rızan için yapılan amelleri en güzel ve yüksek şekilde kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl sevabı Medine-i Münevvere nurlu kucağında yatan Hazreti Edibi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin temiz ruhlarını gönderip sadaka eyle.
Amin.
Salisen bizleri buraya toplanmamıza sebep olan Rafet Tosun teyzemizin, büyüğümüzün, ninemizin ruhuna ithaf için yapılan bu teferruat-ı niyazlar haberdar eyle.
Amin.
Salisen uzaktan ve yakından buraya gelmiş, teşrif etmiş, ellerini açmış, diz çökmüş, dinlemiş, amin diyen cemaatimizin ahiretine göçmüş olan ana, baba, evlat, aba ve ecdatlarının ruhu tayyibelerine hediye ve hibe Rabbim sen irsal eyle.
Amin.
Şu anda kabirde yatan bizden dua, Senden rahmet bekleyen ölmüşlerine rahmet eyle.
Amin.
Yattığı yerlerin makamlarını cennet bahçesi eyle.
Amin.
Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Onlar bizim gibi bu dünyada yaşarken yapmış olduğu yanlışlıkları, hataları, hasbelbesel suçları varsa iyiliklerine, iyiler hürmetini kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz bu dünyadan yaşarken senden ne istemişse biz de ondan istiyoruz. Ya Rabbi, o peygamber senden bu dünyada yaşarken nelerden sakınmasını istemişse bizler de ondan sakınmak istiyoruz, diliyoruz, nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Habibini ve çocuklarının döneminde yaşayıp onlardan feyiz alan tümünün ruhlarını gönül setare eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri kendine kul eyle ya Rabbi.
Amin.
Habibine ümmet eyle. Razı olduğu kulların zümresine dahil eyle. Razı olduğun amelleri yapmamıza daim ve kaim eyle. Bizleri sıratını geçenlerden eyle. Gül cemalını görenlerden eyle. Havz-ı Kevser'inde kana kana içenlerden eyle. Cennetinle cemalullah ölmüşleri ve bizleri haşr-ı cem eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri görünen ve görünmez kazalardan, belalardan, musibetten, afat-ı semavi, afat-ı arazilerden, kötü komşudan, faydasız ilimden, hayırsız evlattan ve eşten, Ya Rabbi senden korkmayan ve ürpermeyen kalpten, hayırsız maldan ve rızıktan bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi.
Amin.
Umduğumuz işlere nail, korktuğumuz işlere dahil eyle.
Amin.
Şu cennet vatanımızı geçmişimizden, Adem'den bu zamana kadar gelmiş geçmiş bütün şehitlerimizin, ulemalarımız, alimlerimiz, bize emanet eden gazilerimiz ve şehitlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen dilleri nar-ı cehennemden azat eyle.
Amin.
Amin diyen dillere dert verip derman Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi diliyoruz. Öldükten sonra bizim gibi böyle arkadan Kur'an okuyan ve okutturan, dua eden ve ettirecek hayırlı evlatlar ve nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Hamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha as-salavat.